Bugün soru cevap yapacağız. 3 kişi falan yazmış ama olsun. Gene de soru sorudur. Cevap da cevaptır. Hadi başlayalım. Birisi yok. Demiş ki, yani doğru telaffuz ediyorumdur umarım. Demiş ki yaş kaç demiş. 15'e girdik. Girdik 15'e. Allah'a şükür ama hiç istemiyordum. Ben hala kendimi 14 gibi hissediyorum. Bir sonraki soru. Ne zamandır gitar çalıyorum? 2 sene önce aldım gitarı. Çalışıyordum ama yapamıyordum. Yani öğrendiğimden bahsedersek birkaç ay önce öğrendim işte. Neden kanal açtım demiş. Neden kanal açtım? Çünkü taşındık ve ben aşırı sıkılıyordum. Burada hiç arkadaşım yok, tanıdığım yok. Hiç kimse, hiçbir şeyim yok. O yüzden ben de kanal açayım dedim. Sıkılıyordum. Öyle açtım yani. Fudarwin demiş ki edit programın ne? CapCut. Bunu utanarak söylüyorum çünkü millet bilgisayarlardan falan editliyor böyle. O şekilde bayağı bir emek sarf ediyorlar. Benim edit yapmam yarım saat, bir saat falan anca sürüyor. Belki o da bile sürmüyordur yani. En baskın duygum ne demiş? Benim en baskın duygum pişmanlık
Son pişmanlık ne yarar?
ve heyecan. Pişmanlık gerçekten ben bir şey için çocukluğumdan kalma, mesela 6 yaşımdan beri aynı şeyin pişmanlığını yaşayabiliyorum. Ve içten içe hayvan gibi yaşıyorum. Ondan sonra bir de heyecan duygusunu bilmiyorum. Ben her şeye heyecanlanırım. Hayat nasıl demiş. Hayat bok gibi. Çünkü bilmiyorum. Zevk alamıyorum hayattan. Aslında yeni bir şehre taşındım ve yeni insanlar, yeni hayat, aman da aman işte falan filan yok. Sıkıcı. Çok çok sıkıcı hayat. Bora Brando. Zeynep abla, gitar öğretir misin? Bana hiç bilmiyorum ben demiş. Bora. Bu üçünü yazan da arkadaşımdı. Bu soruların cevaplarını da biliyorlar yani, hepsi de. Sordukları şeyleri biliyor yani cevapları. Ama işte video olsun diye bana yardım etmek istediler. Bu da böyle bir şeydi işte, videoydu. En sakin videom bu oldu ya. Çok sakinim.